Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri, Yazgi Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bülbül Öğretmen, sizlere din kültürü dersinizden ikinci dönemin birinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Daha önce bu soruları kendi kanalımda anlattım. Biliyorsunuz Yazgi Akademi bizim diğer eğitim kanalımız. Yazgi Akademi'nin izleyicileri de bu sorulardan mahrum kalmasınlar. Hemen başlıyorum. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırırsınız. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Birinci soru. Bir gün sofrada Hazreti Ali yediği zeytinlerin çekirdeğini devamlı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin önüne koydu. Hazreti Ali, ya Muhammed, ne kadar çok zeytin yemişsin öyle dedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de sen de zeytinleri çekirdeğiyle yutmuşsun dedi. Bu olaydan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Peygamberimiz zeytini çok severdi. Hazreti Ali kötü niyetliydi. O zamanlar zeytin kıymetliydi. Peygamberimiz aile bireyleriyle şakalaşırdı. Evet, burada Peygamberimizin insani yönü anlatılmış, ailesiyle arasında geçen bir konuşma, bir şakalaşma anlatılmış. Ve doğru cevabımız tabii ki D şıkkı olacak. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Şöyle ekrana koyalım. Yavrum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Lokman suresi on üçüncü ayet. Ayetteki altı çizili bölüm ile hangisi ifade edilir? Şirk, günah, haram ve şer var. Doğru cevap buradaki ifade şirk. Yani Allah'tan başka varlıkları da Allah'a ortak koşarsa bir insan, bu ne oluyor? Şirk oluyor. Biliyorsunuz Allah birdir, tektir, doğmamış, doğurulmamıştır. Ve bu yüzden Allah'a ortak koşmamak gerekir. Yani şirk, şirke girmemek gerekir. Üçüncüye bakalım. Nezaket kurallarından biri kişisel mahremiyete özen göstermektir. Mahremiyet özel yaşamın gizliliği demektir. Aşağıdaki davranışlardan hangisi özel yaşamın gizliliği kuralına uygun değildir? Başkalarına ait elektronik postayı okumak, başkasının eşyasını izin alarak kullanmak, bu iyi bir şey. Kardeşinin odasına izin alarak girmek, bu da güzel bir davranış. Emanet edilen bir sırrı saklamak, bu da çok güzel bir davranış. Ama A şıkkındaki davranış uygun değil. Mahremiyete uygun düşmez. Kişinin kendi özel yaşamıdır. O yüzden izinsiz onun elektronik postası okunmaz. Cevap A şıkkı oldu. dört. Aşağıdaki ifadelerden hangisi tahiyyat duasının bir bölümünün anlamı değildir? Şimdi ben bütün şıkları tek tek okumayayım. Siz şöyle bir videoyu durdurup bakın.
Burada cevabımız B şıkkı olacak. Neden? Çünkü ey Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver bölümü Rabbena duasında, tahiyyat duasında değil. Diğer şıklar tahiyyat duasının içinde geçiyor. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. beş. Yine tahiyyat duası ile ilgili. Aşağıdaki yargılardan hangisi tahiyyat duası ile ilgili değildir? Kelime-i şehadet ile başlamaktadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğrettiği bir duadır. Namazın oturulan bölümünde okunur. Tahiyyat kelimesi selam anlamına gelir. Burada doğru cevap A şıkkı olacak. Kelime-i şehadet var ama tahiyyat duasının son bölümünde. Yani tahiyyat duası kelime-i şehadet ile başlamıyor. O zaman buradaki A şıkkı hatalı. Biz de onu işaretledik. altı. Peygamberimizin iki reyhanım dediği torunlarının adları nelerdir? Enes ve Zeyd, Hasan, Hüseyin, Ali, Ömer, Mahsure ve Rafi. Doğru cevap Hasan ve Hüseyin olacak torunları. Yani cevap B şıkkı. Yavrum şüphesiz yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığında olsa ve bir kayanın içinde yahut göklerde ya da yerin içinde bile olsa Allah onu çıkarır getirir. Lokman suresi on altıncı ayet. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerden hangisidir? Bazı işler çok önemlidir. Gökleri yaratan Allah'tır. Küçük işler gizlenmelidir. Allah her şeyi bilmektedir. Doğru cevap D şıkkı olacak. Çünkü bu ayette Allah'ın her şeyi bildiği, dilediği zaman onu çıkarıp getirebileceği anlatılıyor. Biz buradan D şıkkını işaretledik. sekiz. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi doksanıncı ayet. Bu ayet cuma namazında imam hutbeden ineceği zaman son olarak söylediği, okuduğu ayetin anlamı. Ve bu ayet hangisiyle ilgili? Dikkat ettiğimizde bu ayette insanların insanlarla olan ilişkisinden bahsediyor. Ne diyor? Ee, akrabaya yardım etmek, adaletli olmak, çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklamak. Bunlar A şıkkı olacak cevap. Allah ile insan ilişkisi değil bu ayette anlatılan. Allah ve evren ilişkisi değil, insan evren ilişkisi değil. Burada insanların birbirleriyle olan ilişkilerinden anlatılıyor. dokuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin biri dışında diğer çocukları kendisi hayattayken vefat etmiştir. Peygamberimizin vefatından sonra ölen çocuğu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Abdullah, Rukiye, Fatıma ve Zeynep var. Doğru cevap kızı Fatıma olacak. Kendisinden sonra vefat eden. Cevap C şıkkı oldu.
onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin çocuklarından biri değildir? Zeynep, Kasım, Rukiye ve Ali var. Doğru cevap Hazreti Ali, yani D şıkkı olacak. Çocuklarından değil ama çocuklarından birisiyle evlenmiştir. Damadıdır. Hazreti Fatıma annemizle evlenmiştir. O yüzden cevap D şıkkı oldu. on bir. Hazreti Ayşe annemiz şöyle demiştir. Hazreti Peygamber'in herhangi bir konuyu anlatırken tane tane konuşması sebebiyle söylemiş bu sözü. Sözcüklerini saymak isteyen kimse sayabilirdi. Hazreti Ayşe annemizin verdiği bu bilgide neyi vurgulamaktadır? Peygamberimiz güvenilirdi mi demek istiyor. Peygamberimiz açık ve net konuşurdu. Peygamberimiz merhametliydi. Peygamberimiz insanlara değer verirdi. Buradaki anlattığı peygamberimizin çok açık ve net konuştuğu. Evet, o yüzden cevap B şıkkı oldu. on iki. Hangileri nazik bir kişide görülen davranışlardır? bir. Ortak yerleri düzenli kullanmak. Evet, bunu sayabiliriz. Nazik olma durumu ne zaman ortaya çıkar? Kişi kendi başına tek başınayken değil, başka insanlarla birlikteyken onlara karşı davranışları olduğunda ortaya çıkar. O yüzden birinci cümleyi sayarız. İkincisi, her gün düzenli olarak kitap okumak. Bu, bunu sayamıyoruz. Niye? Çünkü bu kişinin kendi yaptığı, tek başına yaptığı bir iş. O yüzden burada nezaketle ilgili bir durum yok. İncitici söz ve davranışlardan kaçınmak. Evet, bu da nazik olmayla ilgili. Yani bir ve üç olacak. Cevabımız C şıkkı oldu. on üç. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin aile içindeki davranışlarından biri olamaz? Aile bireylerini ilgilendiren konularda onların fikirlerini alması. Evet, bu olur. Zaman zaman aile bireyleriyle şakalaşması. Birinci sorumuzda da vardı. Evet, bu şakalaşma da var. Kızlarını erkek çocuklarından daha fazla sevmesi. Bu peygamberimizin davranışlarından birisi olamaz. Peygamberimiz bütün çocuklarına eşit davranırdı. C şıkkını işaretledik. Aile bireylerini hatalı davranışları konusunda uyarması. Elbette ki aile bireyleri hatalı bir davranış yaptığında onları nazikçe uyarmıştır. Bu davranışın yanlış olduğunu belirtmiştir. Ve geçiyoruz on dördüncü soruya. Hangisi sofra adabı ile ilgili değildir? Nimetleri veren Allah'a şükretmek. Evet. Sofranın sonunda yemeğimiz bittikten sonra bunu yapıyoruz. Yemeğe besmele çekerek başlamak. Evet. Yemekten sonra nafile namaz kılmak. İşte bu yemekle ilgili değil. Sofra adabı ile ilgili değil. Bu nafile bir ibadet. Tamam, bu güzel bir davranış ama buradaki sofra adabı ile ilgili sorulan bir şey değil. O yüzden C şıkkını işaretledik. D şıkkında yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. Yine bu da sofra ile ilgili.
on beş. Kalbi temiz olan sözü doğru olandır. Şüphesiz ki Allah sizin bedenlerinize ve suretlerinize bakmaz. Fakat kalplerinize ve amellerinize bakar. Yukarıdaki iki hadis-i şerif hangi tür temizlikten bahsetmektedir? Maddi temizlik, manevi temizlik, çevre temizliği ve beden temizliği. Burada kalbi temiz olan diyor değil mi ilk e, hadis-i şerifte? Diğerinde de ne diyor? Kalplerinize ve amellerinize bakar. Yani manevi olarak, manevi temizlikten bahsediyor. Cevap B şıkkı. on altı. Yukarıdaki ifadelerden hangileri selamlaşma adabına uygundur? Küçük olanın büyük olana selam vermesi. Evet, bu uygun. Bisiklet üzerinde gidenin yürüyene selam vermesi. Evet, bu da uygun. Yani bir taşıtla giden yürüyen kişiye, yani taşıtla giden önce selam vermeli. Sayı bakımından çok olan topluluğun az olana selam vermesi, bu tam tersi olacak. Sayı bakımından az olanlar çok olanlara vermelidir. O zaman burada bir ve ikiyi sayabiliriz. Yani cevap A şıkkı oldu. on yedi. Kevser suresinde hangi ikisinden bahsedilmektedir? Kevser suresi hangisiydi? Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter. En kısa surelerden birisi değil mi? Peki neden bahsediyordu bu surede? Kulluk etmekten ve kurban kesmekten bahsediyor. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olacak. on sekiz. Yukarıdaki özellikler peygamberimizin hangi yönü ile ilgilidir? Neler? Evlenmesi ve çocuk sahibi olması, ticaret ile geçimini sağlaması, alışveriş için çarşı pazara gitmesi. Uyarıcı yönü, kulluk yönü, beşeri yönü ve peygamberlik yönü. Buradaki anlatılanlar beşeri yönü. Yani beşer ne demek? İnsani yönü değil mi? İnsan demek. Buradaki anlatılanlar diğer insanların da yaptığı hayatlarında değil mi? Davranışlar. Peygamberimiz de insan olması dolayısıyla tabii ki bunları yapmıştır. Ve C şıkkını işaretledik. on dokuz. Peygamberimiz hayat arkadaşı olan Hazreti Hatice annemize her konuda yardımcı olurdu. Örneğin evde bulunduğu zaman ev işlerinde eşine yardım ederek onun yükünü hafifletirdi. Gerektiğinde elbisesinin söküğünü kendisi diker ve ayakkabılarını tamir ederdi. Eşinin yaptığı yemekte kusur aramaz ve yemekten sonra da ona teşekkür ederdi. Yukarıdaki açıklama peygamberimizin hangi özelliğiyle ilgilidir? İyi bir arkadaş olmasından bahsediyor burada, iyi bir baba olmasından mı, iyi bir peygamber olması mı yoksa iyi bir eş olması mı? Burada anlatılan iyi bir eş olduğunu anlatıyor. O yüzden cevap D şıkkı. Bu hadislerden hangileri selamlaşma ile ilgili değildir diyor.
Oğlum, ailenin yanına girdiğinde selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun. Bu selamlaşma ile ilgili. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun kıyamette bir ayıbını örter. Bu selamlaşma ile ilgili değil. Binekte olan yürüyene, yürüyen oturana, sayıca az olan çok olana, küçük büyüğe selam verir. Bu da selamlaşma ile ilgili. Fakat biz selamlaşma ile ilgili olmayanı arıyoruz. Yani yalnızca ikinci olacak. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.